Şu anda 115 lira.
Gülümseyen Baret Derneği Başkanı Yaren Yıldırım, Adıyaman Kredi Yurtlar Kurumu kız öğrencilerine bir konferans verdi.
İstediğim zaman o güzel şiveyi de onlar için yapabiliyorum. Sizler şivenizden vazgeçmeyin ama şive
Konferansta öğrenciler Yaren Yıldırım'ı hayranlıkla dinledi.
olamayacaklar. Güçlü bir yarınınız olsun, güzel günleriniz olsun ve pes edeceğiniz zamanlarda bana ulaşın. Benim hayatım sizlere örnek olsun. Pes etmenin.
İçinizden Biri etkinliği adı altında Adıyaman Kredi Yurtlar Kurumu Kız Öğrenci Yurdu'nda konferans veren Gülümseyen Baret Derneği Başkanı İnşaat Mühendisi Yaren Yıldırım hem üniversite yıllarındaki birikimlerini hem iş hayatındaki başarılarını üniversite öğrencileriyle paylaştı.
Bilmiyorum, tamam mı arkadaşlar? Usta dedim, sen Diyarbakırlı mısın? Döndü dedi. Evet. <laughs> Hala bozuntuya vermiyorum. Diyarbakır Bağlar'dan mı? Dedi he. <laughs> Devam etti. Dedi ki şefim sen nerelisin? Ben de Diyarbakırlıyım.
Leyla isimli karakterin hayat hikayesini anlatan Yaren Yıldırım, Leyla isimli karakterin hayat hikayesini anlatan Yaren Yıldırım öğrencilerden büyük beğeni toplarken Leyla isimli karakterin hayat videosu öğrencilere gösterildi. Program sonrasında öğrencilerden Gülümseyen Baret Derneği Başkanı Yaren Yıldırım'a büyük övgüler geldi. Başarılı hayat hikayesinden etkilenen öğrenciler Yaren Yıldırım'la hatıra fotoğrafı çektirdiler.
Ben insan olduğum için başardım. Çok güzel bir söz okumuştum. Diyor ki gemi su almadığı sürece deniz istediği kadar büyük olsun, o gemi batmaz. Ne kadar manidar bir cümle. Bizim de beyinlerimiz öyle. Biz beyinlerimizi kirli fikirlerle doldurmadığımız sürece biz kendimizi batırmayacağız. Her zaman güçlü, güzel bir şekilde duracağız. Şimdi bugün böyle size bir başarının girişi yaptıktan sonra bunu bir hayat hikayesiyle açmak istiyorum. Hazır mıyız bu hayat hikayesine? Evet. Evet. Neydi bizim afişlerde ne yazıyordu? İçinizden biri.